Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bitenler videosu içerisinde birçok üründen bahsedeceğiz. Bir süredir kullandığım, bitirdiğim kozmetik ürünleri bu sepet içerisinde biriktirdim. Şimdi hepsinden sizlere bahsedeceğim. Şöyle sepeti gösterirsem epeyce bir doldu yine. Bu ürünler son bir ay içerisinde kullandığım ürünler değil. Bunları ben çok uzun zamandır kullanıyorum. Başlangıçları daha önceki tarihlerde ama bitmeleri bu ay içerisinde sepeti dolduracak seviyeye denk geldiği için sizlere anlatmak istediğim ürünler. O yüzden son bir ay içinde kullandığım ürünler gibi bir algı oluşmasın diye böyle bir açıklama yapmak istedim. Ayrıca bu video sponsorlu bir video değildir. Bu video içerisinde göstereceğim, anlatacağım ürünleri kendi kişisel deneyimlerimle, kendi yorumlarımla, kendime göre olan tecrübelerimle sizlere anlatmış olacağım. Şimdi hazırsanız videoya başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Hemen videomuza geçebiliriz. Evet, sepetin içerisi gördüğünüz şekilde doldu taştı. Birçok ürün var. Genellikle cilt bakım ürünleri yoğun olan bir sepet oldu. Kişisel bakım ürünlerinden de var. Saç bakım ürünü var birkaç tane. Parfüm, küçük boy parfümlerden var. Hemen anlatmaya başlayacağım. Burada birçok serum var. Bitmesi bu zamana denk gelen. Öncelikle çok beğendiğim bir ginseng serumdan başlayacağım. I'm From'un ginseng serumu. Ginseng oranı oldukça yüksek. Etkileri de gerçekten başarılı olan bir serum oldu benim için. Tekrar tekrar alıp kullanılacak bir serum. Daha önceden de kullandığım bir serumdu. Ve yine bahsetmiştim sizlere. Bu I'm From'un ginseng serumunun içerisinde kırmızı ginseng özü, Panax ginseng özü bulunuyor. Anti-aging bakımından etkileri çok güzel. Cildin yenilenmesine, onarılmasına destekleyici içeriklerde, aynı zamanda kan dolaşımını da hızlandıran bir içerik. O yüzden cildin daha canlı, daha parlak, daha berrak görünmesine destek oluyor. Ben ginseng'i genellikle retinol rutinlerimde birlikte kullanıyorum. Retinolle birlikte çok güzel uyum sağlayan içeriklerden bir tanesi olduğu için tekrar tekrar alabileceğim harika ginseng serumlarından bir tanesi I'm From'un ginseng serumu. Bir diğer seruma geçiyorum. Bu da Revolution Skin'in arbutin serumu. Bunu yine bitirdim. Instagram'da da paylaşmıştım. Elimde yine yedekte stokta olan arbutin serumlarından bir tanesi. %2 alfa arbutin ve bunun yanında hyaluronik asit de bulunan çok güzel nem veren, cildi aydınlatma etkileri de muhteşem olan bir serum. Revolution Skincare'in ürünlerini gerçekten çok beğeniyorum ben ve çok da başarılı buluyorum. Özellikle indirim dönemlerinde fiyatları da gayet güzel bir indirime girdiği için alınabilir hale geliyor. Ama normal zamanda da yine çok yüksek fiyatlı satış yapmıyorlar ürünlerde. Bu anlamda içerikler, formülasyon kalitesi bakımından da ben etkili buluyorum açıkçası. Kullandığım, beğendiğim markalardan bir tanesi. Alfa Arbutin'i ben sabahları kullanıyorum. C vitamini serumumla birlikte kombinleyerek kullanıyorum ben. Sabah veya akşam kullanabilirsiniz. Yalnız bunda tek şart mutlaka üzerine güneş kremi sürmeyi ihmal etmemeniz gerekiyor. İki tane serum var burada. İkisi de azelaik asit içerikli olanlar. Bunların da bitmesi bu döneme denk geldi. Aslında yani bir tanesi çok daha az vardı içerisinde ama peş peşe bittiler diyebilirim. Bir tanesi Maruderm'in azelaik asit serumu. İçerisinde %10 azelaik asit bulunan bu serumun yapısını çok beğendim.
İncecik su gibi cildinize çok kolay uygulayabiliyorsunuz. Asla böyle silgi gibi soyulma yapmıyor. Azelaik asidi ben akşam rutinlerinde kullanıyorum ama sabah rutinlerinde de kullanılabilir bir içerik. Özellikle rozalı ciltlerin, o parça parça kızarıklıklar olan ciltlerin çok seveceği içeriklerden bir tanesi. AHA, BHA dediğimiz kimyasal peeling kategorisine giren içerikleri kullanamıyorsanız eğer azelaik asitten destek alabilirsiniz. Ne kadar kullanıyorum? Haftada 2 ya da 3 akşamdan fazlası olmuyor. Genelde akşam rutinlerine ben dahil ediyorum ama dediğim gibi güneş kremini atlamamak koşuluyla sabahları da kullanılabilecek içeriklerden bir tanesi. Aynı zamanda Mia Clinica'nın azelaik asitli serumunu da bitirdim. Bunun içerisinde %5 oranında azelaik asit bulunuyor. Yalnız buna ilave olarak içerisinde niasinamid, çinko ve çay ağacı özü de bulunuyor. Yani bu aslına bakarsanız aknelerle savaş yönünde kullanabileceğiniz güzel bir serum olduğunu söyleyebilirim. Rutinlerinizde haftada 2 ya da maksimum 3 akşam gibi kullanabileceğiniz içeriklerden bir tanesi. Ben bunun ardından çok fazla böyle eksfoliye edici başka bir serum kullanmıyorum. Ardından sadece nem verecek içerikleri ve ondan sonrasında bir yine kapanışta nemlendirici bir krem kullanarak rutinimi o şekilde tamamlıyorum. Gerçekten sivilceleri hızlı bir şekilde toparladığında gözlemlediğim serumlardan biri oldu. Bir diğer serum yatıştırıcı, sakinleştirici bir içerik olan Centella asiatica içerikli olan Centella Moisturizing Milk Serum adındaki Maruderm'in bu serumu. Bunun da yapısını çok beğendim. Cildi hem nemlendiriyor hem de sakinleştirici Centella özü içeriği oldukça güzel içerisinde. Bunun yapısı birazcık daha beyazdı. Yani şöyle biraz pipetin renginde kalmış ama içerisinde hiç kalmadığı için gösteremiyorum. Daha böyle süt kıvamında gibi. Zaten o yüzden milk serum olarak geçiyor. Cilde çok güzel nem verdiği gibi dediğim gibi yatıştırıcı, sakinleştirici özelliği de var. Bunu ne zaman kullandım? Ben bunu çoğunlukla AHA, BHA'leri kullandıysam o rutinlerimde kullandım. Veyahut da haftanın bir akşamında sadece cilt bariyerini onarıcı içeriklere yer verdiğim akşamlarda da yine Centella içerikli olan, nem verici olan bu seruma da yer verdim. By Wishtrend'in Propolis Ampul adındaki propolis içerikli olan serumu. Cildi onarıcı etkileri var. Propolis'in özellikle cildi yatıştırıcı ve aynı zamanda böyle iltihabik durumlarda da etkili olan bir içerik olduğunu da söyleyebilirim. Yenileyici özellikleri de var. Nasıl kullandım? Akşam rutinlerime dahil ettim ben. Akşam rutinlerimde dediğim gibi her tür içerikle birlikte kullanabileceğiniz bir içerik aslına bakarsanız ama ben çoğunlukla retinol rutinlerimin olduğu akşamlarda da kullandım veya dediğim gibi cilt onarıcı olan akşamda da kullandım. Cilde çok güzel nem veren, bayağı böyle neme doyuran, ardından mesela bu serumdan sonra sadece bir nemlendirici kremle kapanış da yapabileceğiniz güzel bir serum olduğunu söyleyebilirim. Bal özü bulunuyor içerisinde. Bu yüzden de cildi yenileme etkileri de güzel olan bir serumdu. Yine tekrar alınacaklar listesinde By Wishtrend'in Polyphenols in Propolis %15 ampul adındaki %15 propolis içerikli olan bu serumu harika bir serumdu. İki tane aynı markadan serumu peş peşe bitirdim diyebilirim. Aslında bu daha yeni, yakın zamanda bitti ama bu daha birazcık daha önceden bitmişti. Cream Co'nun serumları. Bu pembe şişede olan, içerisinde hyaluronik asit ve aynı zamanda peptitler bulunan, cilde nem veren ve yine cildi yenileme etkileri olan peptitler olduğu için de cildi dolgunlaştırma, kolajen sentezini tetikleme etkileri olan bir serum.
Yapısını çok beğendim. Ben sabah rutinlerimde de kullandım, akşam rutinlerimde de kullandım. Nasıl kullandım? Toniği sürdükten sonra, temizlenmiş cildime tonik sürdükten sonra tonik tam olarak daha emilmeden bunu uyguladım ki içerisindeki 5 farklı çeşit hyaluronik asit o tonikle birlikte cildime böyle daha güzel emilsin diye. Özellikle nemli cilde uygulanmasını daha güzel sonuçlar elde edebileceğiniz bir serum. Cream Co'dan bir diğer serum da SOS Serum adındaki, içerisinde hem traneksamik asit hem alfa arbutin hem C vitamini bulunan cilt aydınlatma etkileri olan bu serumdu. Bunun yapısı daha krem formunda, daha böyle yoğun kıvamlı, losyon tipinde olan bir serum. Genelde serumlar böyle sıvı, akışkan, hemen sürdüğünüzde çabuk emilecekmiş gibi ve ardından sanki böyle bir nemlendirici kreme ihtiyaç duyuyormuş gibi hissiyat veriyor. Ama bunun sürdükten sonra sanki böyle nemlendirici bir losyon sürmüşsünüz etkisi de var. Çok güzel cilde nem veren bir serum olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki karma yağlı ya da yağlı ciltliyseniz tek başına uygulamanız bile yeterli gelir. Ardından bir nemlendirici krem sürmeden mesela gündüz hemen güneş kremiyle kapanışı yapabilirsiniz. Cilde o derece nem veren bir ürün olduğunu söyleyeyim. Çok fazla bol uygulamayın. Böyle çok az, yani bir pompanın tamamı değil de belki biraz daha azı bile yeterli gelecektir. İçerikleri bakımından cilde aydınlık gösteren ve lekeler üzerinde çalışma etkileri olan traneksamik asit, alfa arbutin ve C vitamini, aynı zamanda niasinamid de bulunduğu için bu serum da yine özellikle lekeye meyilli ciltlerin bakabileceği düşük yüzdede ve türev formda C vitamini içerdiği için de yine yeni başlayanların da düşünebileceği bir serum olduğunu da hatırlatmak isterim. Bir diğer bitirdiğim serum Swiss Bio'nun C vitamini serumuydu. Zaten bunun da bitmeye yakın olduğunu bir videoda yine birlikte kullanarak da söylemiştim. Yine içerisinde %5 türev formda C vitamini bulunduğu için yeni başlayanlara da uygun bir serum. Ben bunun dokusunu çok beğendim. Böyle sürdüğümde çok kalın bir ürün sürmüşüm hissiyatı yoktu. Ancak tabii yüzde olarak benim daha önceden kullandığım ürünlere nazaran yüzdesi biraz bana düşük geldi. Ancak yeni başlayanların rahatlıkla kullanabileceği bir C vitamini serumu olduğunu söyleyebilirim. Ben yapısının dokusunu gerçekten beğendim. Ciltte aydınlanma etkileri çok güzel. Nem verme etkileri çok güzel. Kesinlikle irite etmiyor. Kesinlikle sivilce yapmadı bende. Karma yağlı cildime ağır gelmediğini de söyleyebilirim. Bu da yine aklınızda bulunsun. Yeni başlayanların da kullanabileceği bir serum. Şişesi de güzel. Kullandıkça aşağıdan yukarı doğru yükseliyor. Bu şekilde sıkıştırarak üste doğru geliyor. Böyle pompalı şık bir şişesi var. Swiss Bio'nun bu C vitamini içerikli olan serumu da beğendiğim ürünlerden biriydi. Bir diğer serumsa yine Kore markalarından biri olan Itfer'in Korean Pear and Vitamin C adındaki C vitamini ve Kore armudu özü içerikli olan bu vitamin bombası içerikli serumu. Bunun da kokusu birazcık armut kokusu böyle yoğun olsa da etkileri bakımından ve kıvamı bakımından Ardından nemlendirici krem kullanmadan bile kullandığım bir ürün oldu benim. Çok az bir miktarı yeterli geliyor. Özellikle tonikten sonra dediğim gibi hyaluronik asitli bir serum kullanıp ardından da bu ürünü sürdüğüm zaman üzerine bir tek güneş kremiyle kapanışı yaptığım bir ürün oldu. Cilde böyle vitamin bombardımanı etkisi yapıyor. İçerikler bakımından yine nazik, yine yeni başlayanların da kullanabileceği bir ürün bence. Özellikle içerisinde traneksamik asit, arbutin, niasinamid ve %75 oranında Kore armudu özü bulunmasından dolayı anti-aging etkileri bakımından da güzel bir serum olduğunu gözlemledim. Cildi böyle parlatma, daha canlı gösterme etkileri var kesinlikle. Bu anlamda eğer ki böyle bir anda cildime böyle bir hani sanki renk ayarında daha bir aydınlık görünüm vermek için kullanmak istiyorsanız o zaman buna da yer verebilirsiniz rutinlerinizde. Dediğim gibi eğer ki karma yağlı ya da yağlı ciltliyseniz bu ürünü ardından sadece güneş kremi kullanarak sabah rutinlerinizde kullanabilirsiniz. İsterseniz akşam rutininizde de yine kullanabilirsiniz. Ben oldukça beğendim. Yine beğenerek bitenlere gönderdiklerimden biri. Yine itfer markasının başka bir serumundan da bahsedeceğim. Bunun aslında tam bitirmedim. Şöyle dibinde 1-2 kullanımlık daha kaldı. Ama bu videodan 2 gün sonrasında biteceği için bitenler videosunda anlatmak istedim. Geri dönüşüme bunu da göndereceğim diğerleriyle birlikte. Itfer markasının Galactomyces Niacin Brightening Serum adındaki içerisinde Galactomyces mantarı yani fermente maya mantarı özü bulunan bu içerik cildin onarılmasında etkili bir içerik. Özellikle bu maya mantarının cilt yüzeyinin dokusunun düzelmesinde gözlemlenen etkileri çok başarılı. Eğer ki fermente içeriklere karşı cildinizin bir hassasiyeti yoksa, maya mantarına karşı cildinizin bir hassasiyeti yoksa, fungal akneye meyilli cildiniz yoksa bu serumun cilt yüzeyinde, dokuda böyle hafif bir toparlanma yarattığını gözlemliyorsunuz. Ben oldukça beğendim. Cildi aydınlatma etkileri var. Yani ton olarak cildin tonunu açma etkilerinin yanında cildin dokusunun daha pürüzsüz olmasını da sağlayan bir serum. Bu anlamda beğendim. Yedeğimde de var. %90 Galactomyces bulunuyor içerisinde. Maya mantarı özü %90 oranında bulunuyor. %5 de niasinamid var. Gerçekten çok güzel bir serum. Eğer ki bu tür içeriklere karşı dediğim gibi hassasiyetiniz yoksa cilt aydınlanması için düşünülebilecek serumlardan biri. Bir serumum daha var. Bu da L'Oreal'in Revitalift adındaki Laser X3 adındaki serumu. Bunun yapısını, dokusunu da ben çok beğendim. Bu zaten çok daha önceden kullandığım bir serumdu. Stokta olanlardan biriydi. Tarihi geçmemesi adına da bunu öne alarak hemen açtım ve kullanmaya başladım. Bu şöyle ki yani cildime sürdüğüm anda o böyle yapısı dolayısıyla, içeriklerindeki yapı dolayısıyla sürdüğümde cildimde böyle kaymak gibi bir görünüm elde ediyordum. Yani sürerken bile o hissiyatı ben, o doku farkını hissediyordum. O yüzden de çok beğendiğim serumlardan biri. Yani çok fazla lift etkisini gözlemlemedim diyeceğim. Çünkü çok farklı ürünler de kullanıyorum. Foreo Bear'le yine aynı şekilde masaj da yapıyorum cildime haftada 3-5 kez arasında. Dolayısıyla tek bir ürüne bağlı bir lifting etkisi evet oldu demem doğru olmaz.
Ama yapısı, dokusu itibariyle cildime sürdüğümde o böyle hissiyatı kaymak gibi hissettirmesi, yani aynaya baktığımda cildimin daha bir güzel görünür olmasından dolayı tekrar tekrar alıp kullanabileceğim ürünlerden biri. Ancak şöyle ki tabii çok fazla ürün deniyorum. Elimde stokta olan başka ürünler de var, deneme sırasına soktum. O yüzden şu anda değil ama sonraki zamanda yeniden alıp denenebilir ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Eğer ki anti-aging etkili cilt dokusunda böyle kaymaksı bir hissiyat istiyorsanız bu seruma da bakabilirsiniz. Serumları bitirdim. Şimdi buradan geçiyorum artık nemlendirici kremlere, göz kremlerine ve güneş kremlerine. Öncelikle Yuja Niacin adındaki bu Some By Mi markasına ait olan jel yapıdaki C vitamini içerikli kremden bahsedeceğim. Krem diyorum ama aslında çok jel yapıda nemlendirici bir ürün bu. Tam krem bir dokusu yok. Sürdüğünüzde sanki böyle yoğun bir jel yapıda, nasıl söyleyeyim size, aloe vera jeli sürüyormuşsunuz gibi bir hissiyatı, bir yapısı var. Ancak çok güzel nemlendiriyor cildi ve aydınlatıcı etkileri de muhteşem. Şimdi bu nasıl bir ürün? Şöyle bir ürün. Eğer ki sabah rutinlerinizde C vitaminini serum adımında kullanmak istemiyorsanız, diyelim ki yüzünüzü yıkadınız, ardından bir tonik ya da direkt bir nemlendirici içerikli bir serum kullandınız. Ardından da kapanışta bununla yapabilirsiniz ve üzerine güneş kreminizi sürebilirsiniz. Ya da hiçbir serum kullanmak istemiyorum ben diyorsanız yüzünüzü yıkayın. Ardından direkt bunu sürün, sonra bir güneş kremini sürün. Bu şekilde de uygulanabilir. Cilt aydınlatma etkileri çok başarılı. İçeriklerdeki yüzdelerini de çok beğendim. Bu seride hem serumları hem kremleri, farklı ürünleri de var. Ancak ben sadece bu jel yapıdaki kremini denediğim için, nemlendiricisini denediğim için bundan bahsedebiliyorum size. Tekrar tekrar alınacak ürünlerden bir tanesi. İçerisinde Yuja özü bulunuyor. Yuja özü de C vitamini destekleyici bir içerik ve %90 oranında bulunuyor. %5'te niasinamid bulunuyor. Bu şekilde geri dönüşüme gönderdiğim ürünlerden biri. Şimdi geçiyorum iki tane ürüne. Bunlar da Dermabien'in Dermis Vital serisindeki göz kremi ve yüz kremi olan mini boyları. Aslında şöyle boyları da ben kestiğim ve iç içe <laughs> koyduğum için böyle oldu. Bunları açıkçası ben size daha önceden anlatmıştım. İzlemeyenler için Dermabien'in ürünleriyle ilgili olan videomun linkini buraya bırakırım ben. Çok daha öncesinden büyük kavanozlarını bitirmiştim. Elimde de şu anda yedeğimde göz kreminin büyük boyu da var. Yine yüz kreminin de büyük boyunu almayı planladığım ürünlerden bir tanesi elimdeki ürünler bittiği zaman. İçerisinde %1 neodermil bulunuyor. Patentli bir içerik. Anti-aging etkiler bakımından çalışması muhteşem olan içeriklerden. Göz kremini kullanmaya başladığınız zaman çok kısa sürede göz çevrenizdeki yani çizgiler üzerinde, ince çizgiler üzerindeki etkiyi aynaya baktığınızda da gözlemleyebilir hale geliyorsunuz ki bu bende çok başarılı bir şekilde gözlemlediğim ürünlerden biri oldu. O yüzden sürekli kullanabileceğim bir göz kremi olduğunu söyleyebilirim ki bu yüzden de elimde bir tane büyük boyu var. Hemen elimdeki şu anda biten ürünler bittiği zaman ona hemen başlayacağım. Çok az kalan bazı ürünlerim daha var. Onları da bitireyim.
Sonrasında tekrardan buna başlamayı düşünüyorum. Etkilerine bayıldığım ürünlerden olduğu için sizlere de bahsetmek istedim. Zaman zaman indirime giriyor. Zaman zaman böyle flash indirimler gibi güzel indirimler yapıyor. Kesinlikle değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle 30-35 yaş üzerinde anti aging etkili ve gerçekten kullandığımda da etkileri gözlemleyebileceğim bir ürün istiyorum diyorsanız bunlar dediğim gibi Dermabien'in Dermis Vital serisindeki yüz kremi ve göz çevresi kremi önerebileceğim güzel ürünlerden olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer göz kremi bitirdiğim Mary & May markasına ait olan traneksamik asit ve glutatyon içerikli olan göz kremiydi. Bu bitmek bilmedi. O kadar uzun sürede bitirdim ki bunu. 30 mililitre ürün var içerisinde. 30 gram ürün var. Ve böyle çok az bir miktar göz çevrenize yetiyor ya. Bunun yoğunluğu da çok fazla. Yani böyle sürdüğünüzde sanki böyle tereyağı gibi yoğun, shea yağı da var içerisinde. Tereyağı gibi yoğun ama sürerken o böyle eriyor. Bir anda elinizin ve yüzünüzün ısısıyla bir anda böyle o kaymak gibi yok oluyor ve çok güzel nem veriyor. Özellikle bu mesela makyaj altında da ben sabah rutinlerinde sıklıkla kullandım. Traneksamik asit, arbutin gibi içerikleri sabah rutinlerine ağırlıklı yer verdiğim için. Akşamları daha çok retinol içerikli ürünlere yer verdiğim için. Ancak sabahları dediğim gibi uyguladığımda göz çevremde sonrasında böyle ne kadar pudralı ve kuru bitişli bir kapatıcı kullanırsam kullanayım göz çevreme çok iyi nem veren de bir krem oldu. Asla böyle altında, göz altımda çizgilere dolma, buralarda böyle çok belirginleştirecek gibi kötü duruma yaratmadı. O yüzden de bu eğer ki göz çevrenizde lekelenmeler varsa, traneksamik asit ve glutatyon lekeler üzerinde çalışan içerikler. Eğer göz çevrenizde lekelenmeler varsa, eğer ki shea yağı göz çevrenize uyguladığınızda herhangi bir şekilde sıkıntı yaratmıyorsa, nemlendiriciliği yoğun olan ve aynı zamanda lekeler üzerinde çalışan bir göz çevresi ürünü arıyorum diyorsanız bu krem size hitap edebilir. Bu büyük boyu, bunun küçük boyu da var. Bu 30 gramlık olanı, 12 gramlık olan küçük boyları da var. Belki alıp denemek adına daha mantıklı olabilir. Setleri de var. Gördüğüm kadarıyla, web sitesinde baktığım kadarıyla büyük ve küçük yan yana setleri de var. Çok memnun kalanlar belki o şekilde değerlendirmek isteyebilir. Tekrar tekrar alacağım ürünlerden bir tanesi. Zaten çok anlattım. Önceki videolarda çok kullandığım ürünlerden biri. Bu da bu şekilde geri dönüşüme gidiyor. Evet, şimdi 3 tane güneş kremi var elimde. Sırasıyla bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Dr. Ceuracle'ın Hyal Re-Youth Moist Sun adındaki güneş kremi. Bu çok ince yapılı bir güneş kremi. Böyle su gibi. Sürdüğünüzde gerçekten böyle akıyor. Yani parmağınızın üzerinde iki parmak yöntemine göre sıkmanız mümkün olmuyor. Çünkü her taraftan akmaya başlıyor. O yüzden kaşığa koyarak ben bunu uyguluyorum. Ölçü kaşığıyla uyguluyordum. Oldukça beğendim. Çok güzel nem veriyor. Cildi yağlandırmıyor. Yeni nesil filtrelere sahip olan SPF 50+, PA'sına 4 artısı bulunan, muhteşem nem veren, böyle makyaj altında incecik olduğu için asla ağırlık yapmayan, Nemlendirici kremin üzerine uyguladığınızda da ekstra böyle bir yoğunluk yaratmayan, 10 farklı çeşit hyaluronik asit bulunan, hyaluronik asit kompleksi bulunan içerisinde aynı zamanda pantenol gibi onarıcı içeriklere de sahip olan harika bir güneş kremi olduğunu söyleyebilirim. Yani bu hem bir güneş kremi hem bir cilt bakım kremi. Zaten güneş kremlerinin hepsi cilt bakım kremi ama yani cildime çok fazla ürün üst üste uygulamak istemiyorum diyenlerin de tek başına bile kullanabileceği bir ürün. Gün içerisinde üst üste güneş kremi yenilediğimde de sıkıntı yaratmayanlardan biriydi. Elimdekiler bittikten sonra tekrar geri dönebilirim. Bir diğer güneş kremi zaten yedeğimde de olan Beauty of Joseon markasına ait olan bu pirinç özü içerikli olan, aynı zamanda içerisinde probiyotikler de bulunan Relief Sun Rice and Probiotics adındaki güneş kremi. Bu birazcık daha böyle hafif bir nemli, hafif bir cildinizde parlak bitişli olduğunu söyleyebilirim. Parlak bitişli derken de şöyle, yani belki çok yağlı ciltlere biraz o parlaklık rahatsızlık verebilir. Ben karma yağlı ciltli olduğum için T bölgemde evet o parlama oluyor ama böyle çok, yani o parlama beni çok aşırı rahatsız edecek gibi, böyle şakır şakır akacak gibi de bir parlama olmuyor. Sadece böyle bir yansıma oluyor. O da beni gün içerisinde rahatsız etmiyor ki hani çok mat durmasındansa cildimin biraz o parlak duruşu açıkçası daha çok hoşuma gidiyor. Cildi daha sağlıklı gösterdiğini düşünüyorum. O matlık birazcık nedense bana çok aşırı hitap etmiyor. Biraz parlak duruşu daha fazla seviyorum. Bu tabii bir tercih. O yüzden eğer ki teninize uyguladığınızda daha parlak bitişli bir güneş kremi kullanabilirim diyorsanız ve probiyotik içerikler cildinize herhangi bir hassasiyet yapmıyorsa, cilt aydınlatma etkileri de olan pirinç özü içeriğinden dolayı bakılabilecek kimyasal filtreli, ince yapılı, beyazlık yapmayan, silgi gibi soyulmayan güzel bir güneş kremi olduğunu söyleyebilirim. Tekrar alınacaklar listesindeki yedeğimde de var zaten. Bir diğer güneş kremi, bunu bitenlere anlatıyorum ama içinde biraz var. Kestim bugün. Biraz kullandım. Yani içerisinde sanırım yarın öbür gün de yetecek kadar var. Ondan sonrasında artık tamamen komple geri dönüşüme gidecek. Haru Haru Wonder'ın Black Rice Moisture Airfit Daily Sunscreen adındaki güneş kremi. Çok anlattım, favorilerde söyledim, indirim videolarının içerisinde yine sizlere bahsettim. Yapısı dokusu incecik olan ürünlerden bir tanesi. Öbürleri bittiği için gösteremiyorum ama bunu şöyle kenarından bir parçacık alıp size nasıl olduğunu göstereyim. Bakın. Böyle losyon gibi sürdüm, hop yok oldu. İşte bu kadar kolay uygulanan bir krem. Parfüm içermiyor, yağlı bir bitiş yok ama bunun içerisinde yani böyle nasıl diyeyim size bir kokusu var. Kötü değil ama böyle bir yani ürün kokusu var, öyle diyeyim. Ya parfümlü falan değil, bir çiçeksi koku da değil. Yalnız uyguladıktan sonra hemen yok oluyor gidiyor ama böyle yani kendine özgü bir kokusu var. Başta bir sürdüğümde ya bunun kokusu da diyorum ama sonra etkileri çok güzel olduğu için ve hemen uçtuğu için hiç önemsemiyorum açıkçası. Bakın zaten şu anda gitti mesela. Az önce sürdüm, yok oldu. Bu içeriklerden kaynaklanan böyle hafif değişik bir kokusu var. Tam anlatamıyorum, nasıl anlatabileceğimi de bilmiyorum. Kimyasal bir koku diyeceğim ama böyle boya kokusu gibi de değil.
Benim açıkçası yapısı çok hoşuma gitti. Üzerinde dediği gibi zaten non-greasy, yağlı bir bitişi yok. Bakın elime sürdüm. Gördüğünüz gibi nemli, çok nemli hissediyorum şu anda elimi. Böyle sanki el kremi sürmüşüm gibi bir nemlilik var. Ama onun dışında parlak bir bitişi de yok. Eğer ki parlak bitiş olmasın, ben karma yağlı ciltliyim diyorsanız bakılabilecek ürünlerden biri. Kimyasal filtrelere sahip olduğunu da hatırlatayım yine. Ben kimyasal filtreli ve daha çok hibrit olan güneş kremleriyle daha iyi anlaşıyorum. Bir de böyle pompalı ambalajı var ya, dibine gelene kadar buradan sıkarak çok rahat kullanıyorsunuz. En dibine gelince de hepsini bitirmek adına ben kestim. Bayılarak bitenlere gönderdiklerimden bir diğeriydi. Haru Haru Wonder'ın Black Rice Güneş Kremi. Çok sevdiklerimden, maalesef dibini böyle sıyırdığım ürünlerden bir tanesi oldu bu da. Bu da çok bittiğine çok üzüldüklerimden bir tanesi. I'm From'un Mushroom Collagen Cream adındaki kremi. Yani öyle bir bitirdim ki bunu. Çok güzel bir krem. İçeriklerinde mantar özünden gelen kolajen bulunuyor ve cilt üzerinde, çizgiler üzerinde çalışma etkileri olan harika bir krem bu. Özellikle dikey çizgilerde, mimik çizgilerinde çalışma etkileri var. Tekrar tekrar almayı isteyeceklerimden bir tanesi. Dediğim gibi elimdekiler bitince sıraya koyarak düşünebilirim. Biraz fiyatı yüksek bir ürün. Ben aldığım dönemde fiyat daha makuldü. Ama son dönemde yine fiyatlar sürekli arttığı için biraz yükseldi. İndirime girdiğinde bakılabilecek ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bütçenize göre eğer ki bu tür ürünlere yer verebilirim diyenler varsa bunu da önermek isterim. Etkili, güzel içerikli, nefis bir kremdi. Bir diğer bitenim silindi üzeri. Marka falan tamamen gitti. Çok fazla çantada taşıdığım için. Bu Holika Holika'nın dudak kremlerinden. Good Sera serisindeki dudak kremi bu. İçerisinde seramitler bulunuyor. Yani şöyle içini oyarcasına, içinden böyle çıkardım yani ne varsa hepsini kullandım. Çok beğendiğim kremlerden biri olduğu için. Akşam rutininde mesela ben bunu cilt bakımını yaptıktan sonra hemen dudaklarıma sürüyorum. Gece yatarken de bu dudaklarımda oluyor. Çok güzel nem veriyor, onarıcı etkileri de var. Özellikle böyle gün içerisinde likit mat rujlar vesaire kullanıyorsanız, dudaklarınız çok kuruyorsa, özellikle kış zamanında kuruyorsa harika bir krem. Çok güzel bir onarıcı. Çantada taşıyıp gün içerisinde de sık sık sürdüklerimden, rujların altına sürdüklerimden bir tanesiydi. Ancak şu anda sitede de göremedim. Tekrardan gelmesini umut ediyorum. Beğendiğim harika dudak kremlerinden bir tanesi. Umarım yeniden getirirler. Stoklara tekrardan girer. Bunlar da bitti. Şimdi hızlı hızlı diğer ürünlere geçerek artık yavaş yavaş videoyu bitirebiliriz. Bir tane temizleyici bitirdim. Bu Cosrx'in Low pH Good Morning Gel Cleanser adında çok anlattığım temizleyicilerinden biri. pH'i ciltle uyumlu olan, akneye meyilli ciltlerin de sevebileceği bir ürün. İçerisinde çay ağacı özü de bulunduğu için böyle akneler yönünde de etkili. Ama pH'i da cilde uyumlu olduğu için cildi kurutmayan içeriklere de sahip. Sabah akşam kullanabilecek güzel bir temizleyiciydi. Zaten daha önceden de bitirmiştim ve anlatmıştım. Beğenerek kullandıklarımdandı.
Bir tane aloe vera jeli bitirdim. Bu da yine Holika Holika'nın Aloe 99 içerikli olan Soothing Gel adındaki yatıştırıcı jeli. Ben bunu Foreo Bear'i uygularken kullandım açıkçası. Yapısını beğendim. Güzeldi yani, Bear'i uygularken herhangi bir sıkıntı yaratmadı. Güzel deneyim veriyordu. Şu anda yalnız Aromatica'yı kullanıyorum. Ondan bir tık daha memnun kaldım. Makyaj ürünü yok demiştim ama varmış birkaç tane. Hemen onları da anlatayım sizlere. İki tane makyaj sabitleme spreyi var. Bunlardan bir tanesi Max Factor'ın Lasting Performance Setting Spray olarak geçen. Bunun yapısını beğendim. Biraz spreyini çok fazla beğenmedim. Böyle püskürtürken bazen böyle tükürük atıyormuş gibi oluyor. O yüzden iyi çalkalamanız gerekiyor. Önce bir tane böyle boşluğa sıkıyorum. Ondan sonrasında sıktığımda daha güzel çıkıyordu. Sabitlemesi güzeldi. Eğer ki böyle cildinizde çok fazla kuruluk yoksa kullanabilirsiniz. Alkol içerikli olduğunu da söyleyebilirim. Yağlı karma ciltlerin daha çok severek kullanabileceği bir sabitleme spreyi bu. Bir diğer sabitleme spreyi de Maybelline'in bu Lasting Fix adındaki sabitleme spreyi. Gerçekten makyaj tutuculuğunu çok beğendiğim makyaj spreylerinden bir tanesi. Eğer sabitleme spreyi kullanıyorsanız buna bence bakmalısınız. Nispeten uygun fiyatlı ve böyle sabitleyip gün içerisinde de karma yağlı ciltlerde de çok güzel bir şekilde makyajı sabit tutan harika bir spreydi. Evet, geldik kişisel bakım olarak bazı ürünler var. Listerine'in ağız bakım suyunu bitirdim. Bu zaten sürekli evde olanlardan biri. Cool Mint olanı. Çok güzel ferahlatıyor. Bir tane tabii ki Colgate'in Optic White olan diş macunu yine bitenlere gidenlerden. Bir tane duş jeli var Palmolive'in. Bu da Aroma Sensations Feel Good Oil Sensation olarak geçenlerden. Bu mangolu olan çok da güzel kokuyordu. Bu da bitti. Zaten sürekli evde olanlardan bir tanesi. Birkaç tane mini boy parfüm var. Bunlardan da bahsedeyim. Bir tanesi dekant olarak Ebony Wood. Bu Zara'nın parfümlerinden bir tanesi. Odunsu yapıda olan, tatlımsı, kalıcı, kışın çok güzel kullanabileceğiniz, oldukça kalıcılığı yüksek, etrafa yayılımı da fazla olan Ebony Wood olarak buna bakabilirsiniz. Bu unisex bir parfüm. Hem kadın hem erkeklerin kullanımına uygun bence. Ve çok etkileyici bir kokusu var. Bunu test edebilirsiniz. Mağazalarda da var zaten artık. Testerlar rahat rahat denenebiliyor. Bu Ebony Wood'a, Zara'da bakabilirsiniz bence. Çok güzel bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Bir diğer beğendiğim parfüm böyle mini boy olarak bir alışveriş sırasında gelenlerden. Bottega Veneta'nın Illusion adındaki parfümü. Buna bayıldım. Harika bir parfüm. Şöyle göstereceğim. Küçük boyunu kullandım. Büyük boyunu alabilirim. Yani almayı düşüneceğim parfümlerden biri. Kalıcılığı güzel ama çok kendinize kendinize geliyor bir süre sonra. Etrafa yayılımı çok fazla değil ancak kokusu bakımından çok taze, çok ferah hissediyorsunuz. Özellikle böyle ilkbahar, yaz döneminde rahatlıkla kullanılabilecek bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Daha önceden denememiştim. Bu mini boyla denedim ve beğendiklerim arasına girdi. Bir de Guerlain'ın bu Aqua Allegoria serisindeki Forte Rosa Rosa adındaki parfümünü denemiş oldum. Bu da yine bir Sephora alışverişinde verilmişti mini boy olarak. Bir tane daha var hatta, o da böyle bitmek üzere, çantaya atmıştım. Dibinde çok az kalmıştı onun da. Bunda da şöyle gül kokusu yoğun. Zaten Rosa Rosa dediği gül kokusu yoğun ama taze gül kokusu olan bir parfüm olduğunu söyleyebilirim.
Çok fazla aşırı yayılımı yok. Bir süre sonra hafifliyor. Sadece kendinize gelmeye başlıyor. Bu seri birazcık daha hafif parfümlerden oluşuyor. Forte dese de çok fazla etrafa yayılımı olan çok güçlü parfümlerden değil. Eğer daha böyle hafif parfümleri seviyorsanız ve ferah, yeşil gül kokularını seviyorsanız, daha böyle dalından yeni kesilmiş taze gül kokularını seviyorsanız bakılabilecek parfümlerden biri olabilir. Bunlar da bu şekilde mini boy olarak bitenlere giden parfümlerdi. Çünkü büyük parfüm şişeleri daha uzun süre kullanıldığı için farklı çeşitlerde olunca ne yazık ki onlar çabuk bitmiyorlar. Evet, benim bitenlerim bunlardı. Bu sepet içerisinde topladıklarımı sizlere bu şekilde anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zile basarsanız eğer her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.